Oprah Winfrey. Sen çukura düştüğünde aklın yukarıda kalsın. Çukura düştüğünde bunun başarısızlık olduğunu düşünebilirsin. Bazen de kısa bir süre için bile olsa kendini kötü hissetmek iyidir. Elinden kaçırmış olduklarına üzülmek için kendine izin ver. Seni çukurdan çıkaracak olan şey ise hatalarından ders almaktır. Korkudan ölsen de bir adım ileri atmak cesarettir. Bana göre cesaret, korksan da, dizlerin tir tir titrese de, kalbin deli gibi atsa da bir adım öne çıkabilmektir. Yalnızca senin için bir anlam ifade ediyor olsa bile o adımı atmalısın. Başkalarının seni sevmesi, senin kendine duyduğun sevgiden daha mı önemli? Şunu çok iyi biliyorum ki, kendini bilmeden gerçeği bilmen mümkün değildir. Aynı şekilde gerçeği bilmeden kendini de bilemezsin. Kendini bilmek en büyük derslerin en büyük hatalardan alındığını hayat boyu devam eden bir süreçtir. Ben hayatımdaki en büyük hataları kendi gücümü başkalarından almaya çalıştığım için yaşadım. Çünkü başkalarının sevgisinin benim kendime olan sevgimden daha önemli olduğuna inanırdım. 17 yaşıma geldiğimde haftalık 100 dolara radyoda çalışmaya başladım. İşte o işi para almadan da yapardım. Para vermeseler bile her gün tam saatinde giderek işimi en iyi şekilde yapardım. Parayla huzur duyduğum andı. O an fark ettim ki sevdiğin işi yaparak para kazanıyorsan aldığın her kuruş sana ödül oluyor. Yaşamın tam anlamı istediğin insan olmak için dönüşmektir demiş. Oprah'a teşekkürler.